Ilgaz Orman İşletme Müdürlüğü olarak her yıl ortalama ilçemizde 5000 hektar alanda, yani 50.000 dönüm alanda ağaçlandırma çalışmalarında bulunuyoruz. Ağaçlandırma yaptığımız alanlar genelde insanların terk etmiş olduğu, hayvancılığın olmadığı, yani atıl durumda, atıl vaziyette bulunan alanlar. Bu yaptığımız ağaçlandırmalarda çam fidanı, çam, sedir, akasya, dişbudak, mahlep gibi fidanlar kullanıyoruz. Bunun dışında Ilgaz Atkaracalar yol kenarına bu sene top akasya fidanıyla yeşillendirme yaptık. İlçemiz içindeki çeşitli yollara yine akasya fidanı diktik bol miktarda. Akasya fidanı dikmemizdeki maksat da halkımızda son yıllarda arıcılığa bir yönelme var. Orköy'ünde Orman Bakanlığı'nın da bu konuda teşviki var. Bu teşvik kapsamında biz de bir nebze olsun arıcılara yardımcı olabilmek amacıyla bal alınabilecek ağaç türlerini artırmaya çalışıyoruz. Şu anda bulunduğumuz yer Ilgaz ilçesi Karataş Mezarlığı. Mezarlıkta iki tane akasya fidanı tespit ettik. Mahalle muhtarı Ali Rıza İpek'in katkılarıyla akasya fidanlarını bize o gösterdi. Normalde akasya fidanı Mayıs ayının ilk haftasında çiçek açıp Mayıs ayının sonunda çiçekleri solar ve tohuma döner. Bu görmüş olduğunuz iki tane akasya fidanı akasya ağacının çiçeklenme dönemi Temmuz ayının ilk haftasında başlar. Ağustos'un ilk yarısına kadar çiçekleri devam eder. Yani dolayısıyla bu fidanın tohumlarını toplayarak, bu fidanı, bu ağacı çoğaltarak biz Ilgaz'daki bal alınan dönemi yaklaşık 1,5-2 ay uzatmayı planlıyoruz. Aldığımız tohumları Çankırı Kemba fidanlığımızda fidan haline getireceğiz. Nasip olursa sonbaharda Tarım İlçe Müdürlüğümüzün de desteğiyle arıcıları toplayarak bütün arıcılara dikebilecekleri nispette bu fidandan dağıtacağız. Önümüzdeki 5 ila 10 yıl içerisinde ilçemizdeki bal sezonunu 2 ay uzatmış olacağız.